Evet değerli izleyenler, TV48 olarak hattımıza gelen ihbarları değerlendirmeye devam ediyoruz. Bugün de Yatağan'a bağlı Turgutlar Mahallesi'ndeyiz. Turgutlar Mahallesi Yatağan merkezinin tam 24 kilometre uzaklıkta. Mahallenin sorunu ise mahalleye merkezden dolmuş kalkmaması, dolmuş gelmemesi. Yanımda da Turgutlar Mahalle Muhtarı Şerafettin Bey var. Evet muhtarım, sizi dinliyoruz.
Benim sorunum mahalleye toplu taşıma aracının gelmemesi. Benim hemen aşağımda 3 kilometre aşağıdan Katrancı köyü var. Katrancı'yı geçiyor. Gökgedi'ye geliyor. Zeytinköy'üne geliyor. Benim köyümü gelmiyor. Sıkıntım buradan. Defalarca söyledim. Söylememe rağmen bugün olacak, yarın olacak, araba gelecek. Araba aldılar. Eleman alınacak. Eleman alındı. Hala sorun çözülmedi. Sıkıntım buradan.
Sorun ne zamandır devam ediyor?
Hiç gelmedi zaten. Hiç gelmedi. Diğer başka köyler hep geldi. Benim köyümü gelmedi. Ben zaten her gün istemiyorum, her saat istemiyorum. Haftanın 3 gününü istiyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma. Sabah gelsin, akşam geri dönsün. Muğla'ya toplu taşımaya başvurdum. Defalarca milletvekillerimi arattım. İlçe başkanımızı söyledim. Diğer kaymakamlığına olan toplantılarda büyükşehirin toplu taşıma memurlarını söyledim, oradaki memurları. Çözeceğiz dediler, çözmediler daha. Sıkıntımız bu. Şu anda ulaşımı kendi arabalarımızla, kendi imkanlarımızla sağlıyoruz.
Evet, biz de buradan yetkilileri duyurmuş olalım. Muhtarımızın sorununu bir an önce çözülmesini talep ediyoruz buradan TV48 ekibi olarak.
Başkanımızdan ricam bu sorunu çözüverirse memnun kalırız başkanımızdan, Osman Başkanımızdan.